Ben Türkiye'ye 16 Eylül 2019'da geldim ve Akdeniz Üniversitesi'nin erkek öğrenci yurdunda kalıyordum. Türkçe öğrenmeye başladığım tarih ise 30 Ekim 2019'du. O günü hiç unutmam çünkü bilmediğim bir dilin sınavına girdim. 30 Ekim 2019'da Akdeniz Üniversitesi Yabancı Dil Okulu'ndaki TÖMER'e gittik. Bir pazartesi günüydü. Ve 3 sınıf vardı. Sanırım 50-60 civarında öğrenci farklı ülkelerden gelmiştik. Saat 9 gibi sınıflara girdik. Ve bir hocamız ellerinde kağıtlarla sınıfa girdi. Selam verdikten sonra kağıtları dağıttı ve bu kağıtlar sınav kağıtlarıydı. Ben çok şaşırdım açıkçası. Dedim ki ya benim bilmediğim, hiç konuşmadığım bir dilin sınavına nasıl gireyim? Hocaya sorduk, bu kağıttan hiçbir şey anlamıyoruz. Ne yapalım diye. O da eğer anlamıyorsanız isimlerinizi yazıp çıkın dedi. Ben dedim ya bu bir tuzak olabilir. Bize not olarak 0 verecekler diye düşünüyorum. Zaten 0 alacaktım. O sınav kağıdından anladığım tek şey o kelimelerdeki bazı harflerdi. İşte bu B, bu C, bu Ç, bu Ş gibi. Hatta bazı harfleri ilk defa görüyordum. Ş, Ç, Ö, ondan sonra Ü gibi, Ü pardon. <laughs> Ü gibi harfleri ilk defa görüyordum. Sonra anladık ki bu Türkçe seviyelerimizi belirlemek için bir değerlendirme sınavıydı. Derslerimiz tamamen Türkçe oluyordu. İlk başta hocalarımızın dediklerinden hiçbir şey anlamıyorduk. Sabah gidiyorduk okula, hocayı dinliyorduk. Akşam yurda dönüyorduk ve birkaç gün bu şekilde ders yapmıştık. Bazen okuldaki işlediğimiz konularla ilgili yurda dönünce işte kendi dilimizde video izlemeye çalışıyorduk. Günde 2 ders yapıyorduk. Hem yurtta hem okulda. Bu şekilde öğrenmeye başladık. Hocaların ders anlatma yöntemleri çok güzeldi. Yani hem güzeldi hem de eğlenceliydi. Hareketlerle bazen de resim göstererek dersleri anlatıyorlardı. Ve bir şey anladığımız zaman ha evet evet yes yes diyorduk. Yani hocaların dediklerini anlamak çok büyük bir başarıydı. Özellikle benim için, biraz aptalım ya. <laughs> Bir şakaydı. Okula 4 ay gittikten sonra koronavirüs çıktı sanırım ve uzaktan eğitime geçtik. Dersleri yurttan takip ediyorduk. O zamanlarda dersleri ne kadar takip ettim bilemiyorum. Kampüsteki Türk arkadaşlarımız da bize yardımcı oldular. Bize çok şey öğrettiler. Bazen yanımıza gelip İngilizce öğretin, biz de size Türkçe öğretelim diyerek bize küfür öğretiyorlardı. Sağ olsunlar. Bu şekilde ders çalışarak, arkadaşlarla pratik yaparak Türkçeyi öğrenmeye çalıştık. Her ne kadar bazı şeyleri hala öğrenmeye çalışıyor olsak da bu macera çok güzel bir maceraydı. O anları tekrar yaşamak isterdim. O zamanlara geri dönmek isterdim. Ama bir şartla, koronavirüs olmadan, hocalarımız bize ödev vermeden, sınavlara girmeden. Böyle bir hayat yok zaten. İşte çok güzel dönemlerdi. Türkçe öğrenme hikayemiz böyle, bu şekilde. Çok güzel bir maceraydı. İzlediğiniz için, ya o cümleyi söyleyemiyorum ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Benim çok yavaş konuşmam lazım. Hızlı konuşunca olmuyor.